Selam millet, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber sizlerle Andrew Lincoln'un gelecekte bir gün, belki de çok uzak zamanda olmayan bir gelecekte Marvel evrenine dahil olabileceğine ve hangi karakteri canlandırabileceğine ilişkin bir haberden bahsetmek istiyorum. Özellikle son dönemlerde Andrew Lincoln hakkında bazı dedikodular artmaya başladı ve onun Marvel evrenine dahil olabileceğine yönelik gelişmeler söz konusu. Hep beraber sizlerle bu videoda bunu konuşacağız. Uzun zamandır bizler Rick Grimes'ın geri dönüşünü bekliyoruz ve bu konu hakkında sizlerle daha bugün yayınlamış olduğum bir video söz konusu. Ama bir türlü ne yazık ki onun sette görüldüğüne dair ufacık bile olsa bir haber alamıyoruz. En son onun hakkında alabildiğimiz en önemli gelişme kesinlikle N B A'de bir maça katılması ve daha sonra da Daryl'la beraber, yani Norman Reedus'la beraber fotoğraf çekilmesiydi. O günden bugüne değin Andrew Lincoln bizler biliyoruz ki tekrardan İngiltere'ye geri dönüş yaptı ve daha sonrasında da ondan bir haber gelmedi. Bu yüzden de The Walking Dead'in final çekimlerinin de tamamlandığını hesap ettiğimizde belki de bizler onu çok kısacık bir sahnede finalde göreceğiz ve bir daha onun hakkında bir haber bile alamayacağız, bilmiyoruz. Tamamen beklenti içindeyiz. The Walking Dead tarafında gelişmeler bu şekilde devam ederken Marvel cephesinde ise etraf ve dedikodular gerçekten heyecan verici. Forbes sitesinin yayınlamış olduğu makaleye göre The Walking Dead'ten Andrew Lincoln Marvel evrenine katılıyor ama kim olarak başlıklı bir makale yayınlandı. Hemen sizlerle bunu okumak istiyorum. Şöyle söylüyor. Eski Walking Dead yıldızı Andrew Lincoln'un bilinmeyen bir rolle Marvel sinematik evrenine katılmak için görüşmelerde bulunduğunu söylediği iddia ediliyor. Andrew Lincoln The Walking Dead'ten iki bin on sekizde ayrıldı ancak yakın zamanda Atlanta'da oyuncularla takılırken görüldü. Bu da dizi sona erdiğinde bir tür belki de son çekiminin yer alabileceğine yönelik bir imalarda bulunulmuştu. Ayrıca kendi Rick Grimes filmlerinde rol alması gerekiyordu ancak belki de bunların bir araya gelmesini beklemekten bıktı. Bu yüzden potansiyel olarak bir Marvel projesine imza atıyor. Andrew Lincoln'un Marvel evrenine katılması başlangıçta hayal edebileceğinizden daha mantıklı. Bu projelerin birçoğu The Walking Dead'in güneyde çekildiği yerin yakınında da çekildi ve Lincoln Marvel evrenine katılan birkaç farklı Walking Dead oyuncusundan biri olacaktı. En belirgin olanı bildiğiniz üzere Kara Panter ve Yenilmezler'de Okoye karakterini canlandıran Danai Gurira'nın oynadığı The Walking Dead'teki Michonne karakterimiz. Bunun yanı sıra yine The Walking Dead'ten Aaron'u oynayan Ross Marquand da Infinity War ve Endgame'de Red Skull'u canlandırmıştı. Ayrıca da What If'te Ultron'u seslendirdi. Yine The Walking Dead'in unutulmaz eski oyuncularından biri olan Merle Dixon karakterini, yani Daryl karakterinin abisi olan Merle'ü canlandıran Michael Rooker'ın iki Guardians of the Galaxy filminde Yondu karakterini canlandırdığını biliyoruz. Bunun yanı sıra The Walking Dead'te hala rol almakta olan Connie karakterini canlandıran Lauren Ridloff da Eternals'ta yer almıştı. Ve yine bunların yanı sıra Rick Grimes'ın en baş düşmanı ilk iki sezonda yer alan Shane karakterini canlandıran Jon Bernthal da Punisher rolünü üstlenmişti uzun zaman önce. Yani baktığımızda The Walking Dead'in bir dönem yıldızı olan ve şimdilerde de Walking Dead'ten ayrılıp Marvel evreninde yer alan ya da hala hem The Walking Dead'te oynayıp hem de Marvel filmlerinde yer alan karakterlerimiz, oyuncularımız söz konusu. Hal böyleyken yine son bir gelişme olarak sizlerle Yayınlamış olduğum Daryl karakterini canlandıran Norman Reedus'ın Marvel evreninde Ghost Rider oynamak istediğini ve bununla ilgili canla başla heyecan içinde beklediğini ifade eden bir konuşmasını sizlere aktarmıştım. Baktığımızda The Walking Dead evrenindeki ana karakterlerin hepsi birbirinden değerli ve inanılmaz yetenekli oyuncular. Ve hal böyleyken bu dizinin en büyük ve en önemli ana karakteri olan Andrew Lincoln'u de elbette Marvel kapmak isteyecektir. Peki Andrew Lincoln'un canlandıracağı bu karakter hangisi olabilir konusuna gelecek olursak bu söylentiyle ilgili en önemli iddia şu: Andrew Lincoln, mister Fantastic karakteri olan Reed Richards karakterini canlandırabilirmiş. Marvel'ın bir Fantastic Dörtlü filmi planladığını biliyoruz. Bu yüzden söylentiye göre Richards, Illuminati'nin bir parçası olarak Doctor Strange filminde yeniden boy bile gösterebilirmiş. Bunun da en büyük sebeplerinden biri mister Fantastic ya da Reed Richards'ın Andrew Lincoln'un yaşına yakın olması ve görünüm itibariyle grileşen saçları olması bu konudaki tahminleri arttırıyor. Bilmiyoruz, bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Ama Andrew Lincoln'un The Walking Dead sonrasındaki yolculuğu son birkaç yıldır çok durağandı. Biliyorsunuz ki çok da fazla bir şey yapmadı. Final için geri dönüp dönmeyecek konusunda da hala bir bilgi sahibi değiliz ve koskoca The Walking Dead ana dizisinde biteceğini biliyoruz. Bütün bu belirsizlikler itibariyle The Walking Dead'de sona ermişken ve spin-off'ların tutup tutmayacağı bile belli değilken belki de Andrew Lincoln daha fazla boş kalmamak adına Marvel evrenine dahil olabilir. Çünkü bahsedilen bu karakter makalede de yer aldığı gibi Doctor Strange evrenine bile dahil olacaksa gerçekten de bu heyecan verici olacak ve Fantastic Dörtlü içinde kesinlikle şanslı bir karakter olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Andrew Lincoln inanılmaz bir oyuncu ve gerçekten de Fantastic Dörtlü adına harika şeyler katabileceğini düşünüyorum. Şimdilik alabileceğimiz detaylar ve gelişmeler bu şekilde. Andrew Lincoln'un sizler bir şekilde Marvel evrenine dahil olması durumunda hangi karakteri canlandırmasını tercih ederdiniz ve bahsedildiği gibi eğer ki Fantastic Dörtlü olarak geri dönüp Reed Richards karakterini canlandırmayı tercih ederse Andrew Lincoln bu karakteri sizce uygun olur mu? Bu konu hakkındaki bütün yorumlarınızı merakla bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yayınlayacak olduğum yeni videolar var ve bütün bunları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.